Merhabalar efendim. Rabıta kaç türlü olur? Silsile-i Aliye büyüklerinden Seyyid Fehim Arvasi Hazretleri talebelerine şöyle anlatır. Allahu Teala'nın rızasını kazandıran iki yol vardır. Birisi rabıta, ikincisi zikirdir. İbadetlerin başında rabıta gelir. Zikir de vardır, rabıta zikirden daha da önemlidir buyurur. Peki rabıta nasıl olur buyurur. Rabıtayı kitapların yazdığına göre yapmak lazımdır. Fakat bu zamanda bunu kim hakkıyla yapabilir? Her yerimizde her türlü vesvese, her türlü sıkıntı var. Onun için rabıtanın en kolay yolunu size söyleyeceğim. 5 maddede bildireceğim buyurur. Birincisi, hocanızın talebeleriyle beraber olun. Çünkü insan kimi görürse bir şey hatırlaması lazım. Ben şimdi içinizden birini gördüğüm zaman kimi hatırlıyorum? Hocamı hatırlıyorum. O halde talebeleriyle beraber olacaksın. Rabıtanın birincisi. İkincisi, hocanın kitaplarını veya tavsiye ettiği kitapları okuyacaksın. Mübarek kaç defa buyurur? Beni arayan beni kitaplarımın satırları arasında bulur. Onun için kitapları okununca tabiidir ki o mübarek zatın ruhaniyeti kalplere tesir eder. Kalbe tesir edince de bu bir rabıta olur. Rabıta demek irtibat kurmak, ruhaniyetlerin irtibatta, iletişimde olması demektir. İkincisi eserlerini okumaktır. Bizim düşünmemiz de çok iyi olur ama esas onların bizi hatırlamasıdır. Üçüncüsü onların sözleri, hayatları, onlarla ilgili herhangi bir şey anlatıldığı zaman zaten büyükler ona rabıta eder. Daha ne isterler efendim? Çabuk terakki eder, ilerler buyurur. Dördüncüsü, dinini öğrendiği büyük zata rabıta şüphesiz ki eşyaları varsa yahut kabirleri ziyaret edilirse hatırlamak kolay olur. Gerçi onlar arş-ı aladadır. Cennettedir ruhaniyetleri. Kabir içinde değildir ama kabirle bağlantıları vardır.
Yıllarca o cesetle beraber olduklarından dolayı arkadaş kabristana gittiği zaman onu hatırlar. Ve beşincisi de mevlid okumaktır. Mevlid okumak illaki mevlid kasidesini okumak değil, dinlemek değil. Cenab-ı Peygamber'den aleyhissalatü vesselam bir hadis-i şerif okumak, dinlemek de mevliddir. Şevahidün Nübüvve kitabı efendim sevgili Peygamberimizin bütün hayatını anlatıyor. Onu okumak da mevliddir. Mühim olan Cenab-ı Peygamber'i hatırlamaktır ve selam buyurur. Fi emanillah.